Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Letonya Dışişleri Bakanı Edgars Rinkevics, ülkesinin Türk savunma sanayisi ile işbirliğine ve Türkiye'nin drone sektörüne yoğun ilgi gösterdiğini belirterek, Bayraktar insansız hava araçları alıp Ukrayna'ya teslim etmek için para toplayan Letonyalılar olduğunu biliyorum, dedi. Rinkevics, Çavuşoğlu ile dünkü görüşmesinin özellikle Rusya-Ukrayna savaşının ardından bölgede yaşanan gelişmeleri anlamak açısından önemli olduğunu belirtti. Bakan Çavuşoğlu ile İstanbul'da imzalanan tahıl anlaşması hakkında detaylıca görüştüklerini, Rusya-Ukrayna savaşının çözümü konusunu da ele aldıklarını ifade eden Rinkevics, öte yandan Çavuşoğlu ile ikili siyasi ve ekonomik ilişkiler, Güney Kafkasya'daki gelişmeler ve NATO genişlemesi konularını değerlendirdiklerini dile getirdi. Türkiye-Letonya siyasi ve ekonomik ilişkilerine değinen Rinkevics, ticari ilişkileri geliştirmenin her zaman mümkün olduğunu vurguladı. Rinkevics, savunma sanayi alanında işbirliğine büyük ilgi var, savunma sanayimiz Türk savunma sanayisi ile işbirliğine çok ilgi gösteriyor, Savunma Bakanlığımız da bazı tedarik fırsatları arıyor, dedi. Türkiye ile diğer işbirliği alanlarının dijital ve bilişim sektörü ile turizm olduğunu vurgulayan Rinkevics, Letonya vatandaşlarının Türkiye'ye yapacakları seyahatlerde vizesiz kalış süresinin 3 aya çıkarılması kararının iş ve turizm ilişkilerini geliştirmek için iyi bir adım olduğunu belirterek Türkiye'ye teşekkür etti. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.